Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün yine böyle doğal bir video başlangıcı oldu. <laughs> Burada ortam çok rahat. Herkes böyle. Hemen aşağıda zaten plaj var. İnsanlar plaja gidiyor, geliyor. O yüzden böyle ya çıplak ayak ya terlikle dolaşıyorum. Çoğu zaman tişört falan giymiyorum bile. <laughs> Böyle burada çok güzel bir ortamda kaldım ben. Palomino Köyü isimli. Geçen videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Böyle her yer yemyeşil, güzel bir yerde. Açıkçası YouTube videosu çekme olayı olmasa burada böyle 2 hafta 3 hafta kalmayı çok isterdim. Çünkü Latin Amerika'da seyahatim boyunca yaşadığım sorun, burada backpacker ortamı bulamıyordum. Gezginlerin buluştuğu, bir araya geldiği, tam böyle insanlarla kaynaşacağınız bir ortam bulmakta zorlanıyordum her zaman. Burası tam öyle bir ortamdı. Ne bileyim, içeride Alman arkadaşlarım, Fransız arkadaşlarım da var, Kolombiyalısı da var, Arjantinlisi de var. Tam böyle dünyanın dört bir yanından insanların buluştuğu bir araya geldi. Çok güzel bir ortamdı. Hatırlarsanız ben ilk gün şu çadırda kalmıştım ve çadır darmadağın olmuştu. Sonra kendi çadırıma geçtim ben burada. Şimdi çadırımı toparlayacağım. Sonrasında yeni bir yolculuk başlıyor. Tekrardan yola koyulacağız. Şu çadırı toplaması var ya, ölüm ölüm ya. Ölüm her seferinde. Canım çıkıyor çadır toplarken. <laughs> Ve ekstradan 2,5 kilo ağırlık demek aynı zamanda bu çadır. Şu çanta 15 kilo falan. Bu çadırla beraber inanılmaz derecede ağırlığım, yüküm artıyor. Neyse, hazırız şu anda. Tekrardan yola çıkmamıza bir engel kalmadı. Ve an itibarıyla tüm hazırlıklar tamam, artık cennete veda vakti. Bu ortamda güzel 3-4 gün geçirdim ve gidiş vakti geldi bakalım. See you man. <laughs>
Ciao. Be good.
Hadi görüşürüz. <laughs> İyi bak kendine.
Sen de iyi bak kendine.
Böyle gidiyoruz bakalım. See you guys.
Vale, chao, que esté muy bien.
<laughs> Hasta luego. Mucho gusto.
Mucho gusto, que te vaya bien el viaje. Adiós. Buen viaje.
Adios. <laughs>
Cuídate.
Que te vaya bien en Santa Marta.
Of. Bakalım gidiş vakti. <laughs> Böyle güzel bir ortamdı burası. 3-4 gün kadar kaldım dediğim gibi, yetti. Güzel, keyifli zaman geçirdim. YouTube olmasa aslında burada şöyle bir hafta 10 gün kalmak isterdim. Daha uzun kalmak isterdim. Çünkü tam böyle dinleneceğiniz, dediğim gibi insanlarla kaynaşacağınız, arkadaş grubu edinebileceğiniz bir yer. Zaten gördünüz herkese nasıl vedalaştığımı. Keyifli geçti benim için açıkçası. Güzeldi. Şöyle etrafı da göstereyim. Bakar mısınız, böyle olabildiğince böyle doğal bir yer yani burası. Her yerde böyle bahçeli, hostellerin, restoranların bulunduğu.
Çok rahat bir ortamdı. En çok sevdiğim şey burada deniz hemen aşağıda ve ne bileyim istediğiniz zaman kendinizi plaja atıyorsunuz. Çıplak ayakta yürüyebiliyorsunuz buralarda. Çok doğaldı. Bu yana inanılmaz güzeldi. Santa Marta. <laughs> Bir arkadaşımız daha denk geldi.
Mm, jugo de frutas.
¿Qué es? Jugo de frutas.
¿Quieres probar?
Sí, ¿por qué no? Deneyelim bakalım. <laughs>
Ujú.
<laughs> Hasta luego.
Nuestro amigo. Hasta luego. Que tengas buen viaje.
Mucho gusto.
Igualmente.
<laughs> Her yerde birileri denk geliyor. Görüyorsunuz, arkadaşlarım denk geliyor her yerde. Burada bu abimiz limonata ve meyve suyu satıyormuş. Şu denediğim şey az önce. Tam böyle meyve suyu da değil. Hola. <laughs> Bakar mısınız? ¿Qué es? ¿Qué tiene?
La muchacha, la amiga le dio a probar.
Aa, arkadaşından denediğin şey diyor abimiz de. <laughs> Bakın her yerde böyle backpacker'lar var. Yani yere düşüyordum az kalsın. <laughs> Buradaki ortam, bu doğallık çok hoşuma gitti. Çok güzel bir yerdi. Şu restoranların çatısı vesaire her şey burayla, doğayla çok uyumlu. Tekrar gelmeyi isteyeceğim bir yer Kolombiya'da. Hatta Kolombiya'da en sevdiğim yer bile olabilir şu ana kadar. İlk geldiğimde ben buraya bayağı bir ön yargıyla yaklaşmıştım. Yani dedim ki bu ne böyle ya? <laughs> Hani hiçbir şey yok. Yerler, <laughs> yol bile yok, bir şey yok. Plaja gittim, deniz dalgalı falan. Sonra bir iki gün geçirdikten sonra çok hoşuma gitmeye başladı. Buradaki arkadaşlık ortamı, doğallık vesaire ve büyük şehirlerden sonra bana çok iyi geldi burada kalmak bir süreliğine. Bakalım, umarım yolda bunun gibi daha fazla yer denk gelir. Bu tarz yerleri özlediğimi fazlasıyla fark ettim burada. Göreceğiz. Şimdi buradan yukarıdan az sonra otobüse atlayacağım ve Santa Marta şehrine yolculuğumuz başlayacak. 2,5 saatlik falan bir yolculuk olacakmış otobüste. 2,5 dolar karşılığında biletler satılıyormuş. Bakın bu arada yukarıya doğru çıktıkça, yola doğru yaklaştıkça karşınıza bu tarz küçük dükkanlar çıkmaya başlıyor. Böyle burada kokonat, meyve çeşitleri satın alabiliyorsunuz. Hatta arka mutfak var. Çok ucuza yemek satıyorlar. Hatta burada yemek fiyatları da var. Şöyle göstereyim. 2 dolardan başlıyor fiyatlar ve yukarıya doğru çıkıyor. İçerisi de şöyle bir ortam. Hola. Bayağı böyle doğal bir yer. Gracias. Buranın bu doğallığı çok hoş. Palomino'yu özel kılan şey bence tam olarak bu bozulmamış doğal bir yer. Her ne kadar turistikleşse de bu doğallığını kaybetmemiş. Bakar mısınız mesela burası bir otel. Ama ne güzel bir giriş yapmışlar. Ne kadar doğayla uyumlu bir yer. Şimdi ana yola geldim. Bakın burada otobüsümüz bekliyor. Buradan otobüse atlayacağız ve Santa Marta'ya doğru hemen yola koyulacağız. Bakın burada bu arada bu şekilde empanada satan yerler var. Böyle hamur işi yemekler satıyorlar buralarda. Santa Marta?
Allá está la bodega.
¿A cuánto está?
12.000 cada uno.
12.000. Okay. 12 binmiş dediğim gibi. Yani 2,5 dolar yapıyor. Bakalım böyle bir otobüsle birazdan yolculuğumuza başlayacağız.
İçerisi de böyle bir ortam. Bakalım 2,5 saatlik bir otobüs yolculuğumuz başlıyor. İnanılmaz sıcak içerisi. Güzel bir yolculuk olur umarım. Ve sonunda Santa Marta'ya ulaştım. Pazarın ortasında bıraktılar beni. Böyle bir yerdeyim. Her yerde meyve sebze satıcıları var. Bakın şöyle göstereyim. Gracias. Burada böyle kızarmış tavuk satıyorlar. Bu şekilde kızarmış tavuklar dizmişler. Burada böyle satılıyor. Etraf karman çorman. Her yerden <laughs> bir şey fırlıyor. Çok değişik bir pazar. Her yerden arabalar geçiyor falan. Bizdeki gibi pazar kültürü yok bu ülkelerde. Bakın burada farklı farklı böyle meyve çeşitleri satılıyor. Bu kahve galiba. Meyve de değil. Galiba kahve. ¿Qué es? Conojo. O sea. <laughs> Conojo diye bir şey dedi ama ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar bakın bu arada domates. Bunlar tropikal domates ve daha tatlı oluyorlar. Amazonlardan geliyor bu. Amazon'a kıyısı olan ülkelerde yetişiyor. Burada da böyle balıklar satılıyor. Bakın burada bayağı balıklar dizmişler. Yan yana bu şekilde balıkçılar var. Bakar mısınız böyle turuncu turuncu balıklar var. Kaosun içerisinde geldiğim yer. Ne yapıp ne edip kaosu buluyorum. <laughs> Bakın yine bir meyve satıcısı. Farklı farklı böyle çeşit çeşit meyveler satılıyor. Yine burada başka bir satıcı. Her yer bu şekilde seyyar satıcılarla dolu. Ortam <laughs> karman çorman. Geçmesi falan çok zor. Bakın burada böyle bir yemek satılıyormuş.
A la orden, mi amor.
¿A cuánto está?
8000, mi vida.
8000.
Sí, hay vegetariano también.
Perfecto. Ay, no es vegetariana. <laughs> Carne es vegana. ¿Qué tiene carne?
Carne, pollo, cerdo.
Perfecto. Bilmiyorum alsam diye düşünüyorum ama pek hijyenik de gözükmüyor. Zehirlenmek de istemiyorum şimdi. Kararsız kaldım. Bakın yine burada başka bir yemek satıcısı. Böyle burada yemek satıyorlar. Burada bunu her yerde görüyorum. Sucuk tarzı bir şey. Gracias. Bakar mısınız? Böyle közde pişiriyorlar. Bu arada ilerlemesi inanılmaz zor. Sokaklar dar. Çantamla inanılmaz derecede zorlanıyorum. Bakın şöyle göstereyim yine. Burada sigara böreği gibi içi peynir dolu hamurdan yaptıkları bir yemekleri var. Gracias. Bakın burada da abimiz bir şey hazırlıyor böyle. Evet, etraf genel olarak bu şekilde karman çorman bir pazar bölgesi. Buradan ben şimdi hostelime doğru ilerlemeye çalışıyorum. Biraz uzak gibi gözüküyor. Muhtemelen bir süre benim bu sokaklarda yürümem gerekecek hostelime varana kadar. Şimdi selamlar tekrardan. Ben burada hostelime geldim. Check-in'imi yaptım ve sonunda biraz dinlenip kendime geldim. Şöyle göstereyim, burası küçük bir hostel. Burada klasik yatakhanemiz var. Böyle küçük bir yatakhane. Fena bir yer değil. Burada hostelin güzel bir havuzu var. Böyle güzel küçük bir havuz yapmışlar. Palmiye ağaçlarının altında havuza girebiliyorsunuz ve burada size güzel bir sürprizim var. Benim de Santa Marta'ya geliş sebeplerinden bir tanesi. <laughs> Meltem. <laughs> Meltem'le biz 3 yıl önce değil mi? Tayvan'da tanışmıştık.
3 yıl önce 2019'da Tayvan'da tanıştık.
Aynen. Pandemiden önce 2019'da Tayvan'da tanışmıştık. Burada tekrardan denk geldik. Bana Santa Marta'dayım dedi. Ben de zaten buraya çok yakındım ve gelmeyi düşünüyordum. Öyle olunca atladım geldim. Burada Meltem'le tekrardan denk gelmiş olduk yıllar sonra. İkimiz de hala gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
<laughs> Heyecanlandın galiba sen biraz. <laughs>
Sor bakalım.
Ne yapıyorsun? Ne zamandır geziyorsun?
Temmuz 2022'den beri geziyorum.
Aralıksız.
<laughs> Çok ciddi.
<laughs>
Evet.
Peki öncesinde de bayağı bir ülke gezdin galiba sen.
Ya 6 ay. Öncesinde evet bayağı bir gezdim.
Ya galiba öncesinde sen kurumsal hayatta çalışıyordun ve çalışarak geziyordun. Sonrasında uzun bir Asya turuna çıktın. Bir pandemi durup tekrardan çıktın galiba.
Aynen öyle. Çalıştığım dönemde hep yıllık izinlerimde geziyordum. Sonra işten ayrıldıktan sonra evet Uzak Doğu seyahatine çıktım. Orada seninle tanıştık.
Uzak Doğu seyahati ne kadar sürdü? Nerelere gittin?
Uzak Doğu seyahatim 8 ay.
8 ay.
8 ay gezdim. Güney Kore, Tayvan, Vietnam, Kamboçya, Malezya, Endonezya, Sri Lanka. Sonra Türkiye ve pandemi.
Türkiye. Ve sonra Latin Amerika macerası.
Sonra evet, Latin Amerika.
Burada şimdi ne kadar oldu Latin Amerika'da?
6 ay olacak.
6 ay olacak. Nerelere gittin?
Brezilya, Arjantin, Patagonya.
Tabii ki. <laughs>
Bir atlamayız. Şili, Bolivya, Peru, Ekvador ve Kolombiya.
Hı hı.
Şu an Kolombiya'dayız.
En son Kolombiya. Peki ne oldu gezmeye iten şey? Bu gezi fikri nereden girdi aklına ilk? Onu merak ediyorum. Hani çalışıyorken de geziyormuşsun, sonra işini bırakıp uzun yolculuklara çıkıyorsun ya.
Evet. Evet. Ben böyle mutluyum.
<laughs>
Böyle mutlu ediyor o yüzden.
Gezmek mutlu ediyor.
Aynen gezmek mutlu ediyor. O yüzden elimden geldiği kadar gezmeye çalışıyorum. Bu kadar. İlk Amerika. <laughs> Okulu bitirdikten sonra Amerika'ya gittim. 1,5 sene çocuk bakıcılığı yaptım. Daha sonra açıldı zaten. Yani Amerika'da çok gezdim. Orada da yıllık izinlerimde Amerika'nın içinde geziyordum. Kanada'ya da gittim orada. Ondan sonra yani hani hep bir yerlere gitme isteği.
Peki şey süreci nasıl oldu? Hani senin işi bırakman, böyle istifa etmen, tekrardan çıkman.
Oo, oraya hiç girmeyelim. Orası uzun hikaye.
Niye? <laughs> Anlat anlat.
Çünkü ben kovuldum.
<laughs>
<laughs> Sen bunu bilmiyordun değil mi daha önce?
Ben biliyordum.
Sana anlatmış mıydım?
Ben biliyordum kovulduğunu.
O yüzden sordum.
<laughs> Biz şimdi bayağı böyle bunları önceden konuşmuştuk ilk tanıştığımızda da.
Evet.
Ben de soruyorum Meltem'e tekrardan.
Evet. Evet. Ya ben zaten işten ayrılmayı planlıyordum.
Bu seyahat için. Ama zaten birtakım sıkıntılar vardı. Sonrasında bir şekilde işten çıkarıldım. Ya anlaşarak ayrıldım aslında. Tam da işte hani zaman istediğim gibi denk geldi yani.
Galiba şey yani oradan eline bir miktar geçti. Oradan bir...
Tabii tazminat aldım.
Hı hı.
Bana sponsor olmuş oldular.
<laughs> Dünya turunun sponsoru olmuş oldu.
<chuckles> Evet. Yani çok hani büyük bir para değil de işte hani iyi oldu hani.
Peki ne?
Beklemiyordum hani.
Hı hı, beklemediğim bir para oldu.
Tabii tabii iyi oldu.
Zaten öncesinde uzun bir süre çalışıp buna hazırlandın galiba.
Tabii ben çalışıp biriktirdim yani. Zaten hazırdım hani birikimim vardı. Bu da bonus oldu bana.
Süper. <laughs> Ne kadar daha gezmek istiyorsun şimdi?
Burada bir 3-4 ayım kaldı. Sonrasında Türkiye'ye dönüp çalışmayı düşünüyorum. Kurumsal hayata dönmüyorum. Kesinlikle dönmüyorum. Ne yapacağım daha karar vermedim de çalışacağım. Bundan sonrası çalışma.
Yani
Gezmeler daha kısa olur. 2 ay, 3 ay.
uzun süreli yolculuklar bitti mi artık?
Bitti gibi hissediyorum, evet. Bundan sonra işte Orta Asya'ya gitmek istiyorum.
Orta Asya.
Kazakistan.
Biraz da Türkçe konuşarak gezelim. <laughs>
Aynen. Orta Asya ya da Afrika artık. Afrika'ya gitmek zamanı geldi. Ya da eyvah.
Peki klasik bir şey soracağım. Çok böyle klişe bir soru ama. <laughs> Kadın başına tek başına geziyorsun.
Evet.
Hani ne tavsiye ediyorsun bunu isteyen insanlara? Çok kişi mesela tek başına gezmeye çekiniyor. Hatta bana hani bir sürü insan yazıyor. Hani seninle beraber gezebilir miyim? Geleyim orada beraber gezelim vesaire diye. Çünkü çekiniyorlar ve özellikle Latin Amerika tehlikeli. Latin Amerika ne bileyim bir Tayvan gibi, Güney Kore gibi güvenli de değil. Yani bir Tayvan'da, Güney Kore'de şu telefonunu buraya bırakıp ayrıldığın zaman 2 saat sonra gel geri alırsın ama burada 3 dakika sonra bulamazsın mesela.
Evet. Tabii tabii.
Hani kadın başına iyi bir cesaret
Maalesef. Aslında kadın erkek çok fark etmiyor. Hani Türkiye'de de nelere dikkat ediyorsak burada onlara dikkat etmek yeterli. Ya bir şey garip olduğunu hissediyorsan zaten direkt hani onu yapmayacaksın. Ama hani benim dikkat ettiğim başlıca şeyler, öncesinde araştırma yapıyorum. Tehlikeli bölgelere girmiyorum. Karanlıkta dışarı çıkmıyorum. Kendi başıma dışarı kesinlikle çıkmıyorum. Hep bir grupla olursam çıkıyorum.
çıkıyorsun.
Yanımda az nakit para taşıyorum dışarı çıkınca.
Hı hı.
Hep böyle gizli cepler diktim şortumun içine, eteğin içine. Telefon para orada tabii gizli cepte.
Ciddi misin?
Böyle dış cepte hani tabii tabii.
<laughs> Sen bayağı hazır gelmişsin Latin Amerika'ya.
Böyle dış cepte hani böyle ufak paralar var hani eğer Bir şey hani isterlerse o parayı verip hani kurtulmak için, yani koşmak için.
<laughs>
<laughs> Bir de yanımda eski bir telefon taşıyorum mesela. Çalışmayan bir telefon.
Yedek telefon bir şey olursa diye.
Yedek de aynen onu, hani onu vermek için.
<laughs> Görüyorsunuz bakın, tehlike durumu insanı neler yapmaya itiyor. Brezilya'da çok fazla insan vardı bu şekilde. İki telefonla geziyorlardı bayağı. Bildiğiniz iki telefonlar var. Hırsız gelince dediği gibi bozuk telefonu ya da eski telefonu veriyorlar.
Evet. Yani ben hiçbir sorun yaşamadım şu ana kadar ama.
Güzel bir tavsiyen var mı bu şekilde çıkmak isteyip cesaret edemeyen insanlara, bunu yapmak isteyen insanlara?
Ya bileti alın çıkın. <laughs> Yani hiç, bu kadar aynen, hiç korkacak bir şey yok.
<laughs> Çekinecek, korkacak bir şey yok değil mi? Hani başına şu ana kadar olumsuz bir şey geldi mi?
Yani çok düşünecek bir şey yok.
Böyle ekstra büyük bir şey.
<laughs> Yaklaşık. Yok, büyük bir şey gelmedi. Bir düşüneyim ama yok.
Yok.
Ufak tefek.
Kaç ülke gezdin şu ana kadar?
Şu ana kadar 37 ülke gezdim.
Evet, böyle kısa bir sohbet gerçekleşti seninle. Güzel oldu, renkli bir sohbet oldu. Şimdi dışarı çıkacağız, biraz etrafı keşfedeceğiz. Biraz da size etrafı göstermeye çalışacağız. Ve şu anda hostelden çıktık, etrafı keşfetmeye başladık. Burada böyle barların, restoranların bulunduğu bir sokaktayız. Böyle çok güzel mekanlar var. Tabii şu anda gündüz, o yüzden biraz sakin etraf. Buradan hemen aşağıya sahile inebiliyorsunuz. Sahilde hatırlarsanız burada çok güzel bir yürüyüş yolu vardı. Bu arada şu anda bulunduğumuz park Sevgililer Parkı olarak bilinen bir park. Parque Novios. Bayağı meşhur bir bölge. Buraya da böyle bir pazar kurmuşlar burada. Bayağı böyle el yapım falan çok güzel ülkeye özgü ürünler satılıyor. Bakın şöyle göstereyim. Deniz kabuğuna Hazreti Meryem koymuşlar, böyle <laughs> satıyorlar. Klasik böyle hediyelik eşyalar. Burada böyle bileklikler de varmış. Dikkatimi çekti direkt. <laughs> Ağaçlanınca öyle. Şehir gündüzleri çok sakin. Akşam üzeri biraz daha hareketlenmeye başlıyor. Çünkü inanılmaz derecede sıcak. Palomino geldiğim yer daha böyle serindi. O açıdan daha iyiydi ama burası inanılmaz sıcak bir bölge. Bu arada burada bakın böyle bir arepacı bulduk. Böyle çok güzel közde yapılmış arepa satıyorlar. Klasik Kolombiya yemeği. Burada da böyle sos çeşitleri var farklı farklı. İçerisine böyle ekstradan peynir doldurur. Zaten arepa peynirli. Bayağı böyle full peynir dolu bir arepa. Geldiğimden beri Kolombiya'da şundan yiyorum sürekli. Gerçekten çok başarılı. Bunun fiyatı 80 cent falan. Böyle şimdi soslara da doldurdum ne bulduysam güzel gözüküyor böyle acılı falan.
Çok acı, çok acı geldi.
Nasıl arepa?
Arpa güzel.
Acı mı geldi?
Sos fazla geldi.
<laughs> Ben de acıyı doldurdum bayağı. Genelde acı olmuyor Latin Amerika'da ama göreceğiz bakalım. <laughs> Şimdi Santa Marta'nın meşhur yürüyüş yoluna geldik. Burası böyle palmiyelerle kaplı çok güzel bir yürüyüş yolu. Bayağı uzanıyor. Uca kadar yürüyebiliyorsunuz. Burada böyle küçük bir plaj var. Burada böyle insanlar denize giriyor, eğleniyorlar. Ama genelde denize girmek için çok tercih edilmiyor bu bölge. Bunun yerine şehrin dışında denize girilen yerler var burada. Şehrin dışındaki plaj çok çok daha güzel. Burası da şehrin marina kısmı. Bayağı böyle burada lüks tekneler, yatlar, balıkçı tekneleri yer alıyor. Buradan isterseniz tekne kiralayıp açılabiliyorsunuz. Turlar düzenleniyor. Ve buradan az önce Meltem anlattı. Bir tekne Panama'ya gidiyormuş. Sen dedin değil mi? Bir tekne buradan Panama'ya kadar gidiyormuş, katamaran.
Evet, özel tekne.
Özel tekne. Normalde turlar var buradan Panama'ya giden. Adam kendisi gidiyor ve bende yer var diye söylüyor.
Evet. Yer var, para verin, götüreyim diyor.
Hı hı. Böyle fırsatlar da varmış. Direkt Panama'ya buradan tekneyle gidebiliyormuşsunuz. Bunun üzerine ben de biraz araştırma yaptım ama şu anda öyle planım yok. Daha farklı planlarım var. Yeni ülke biraz daha farklı bir yer olacak. Ama aklınızda bulunsun. Santa Marta, Cartagena gibi liman şehirlerinden farklı ülkelere dahi bu şekilde yelkenli tekneler bulabiliyorsunuz. Bu arada plaja geldik. Biraz daha böyle sakin bir yere geçelim diye. Şöyle göstereyim, burası Santa Marta'nın plajlarından bir tanesi, şehir merkezde yer alan. Böyle sakin bir plaj. Az sayıda insan var. Dediğim gibi zaten yüzmek için pek tercih edilmiyor buralar. Asıl Karayip Denizi'nin yanında, Karayip plajlarının yanında pek şaşalı kalmıyor burası. <laughs> Yine böyle yüzen az da olsa insanlar var. Bu arada ileride büyük bir liman var. Bu büyük yük gemileri vesaire de oraya gidiyorlar. Hemen yürüyüş yolunun sonunda kocaman bir liman yer alıyor şehirde. Şimdi burada böyle bir yerde gün batımını görmeye geldik. Hemen marinanın yanı. Muhteşem bir gün batımı var ve insanlar da burada gelmişler, gün batımını izliyorlar. Çok güzel burada restoranlarda oturup gün batımını görebiliyorsunuz bu şekilde. Güzel bir olay. Santa Marta şehri güzel bir şehir. Böyle ne çok büyük ne de çok küçük. İhtiyacınız olan her şeyi bulabileceğiniz ve güzel sakin bir yaşam sürebileceğiniz bir bölge. Burası da yürüyüş yolunun ve plajın bulunduğu kısım. Burada bu arada bu şekilde tekneler var. Akşamları parti yapıyorlar. Bot partisi yapıyorlar. Bakın şimdi insanlar toplamaya başlamışlar. Bayağı böyle akşam denize açılıyor. Denizin ortasında gecenin geç saatlerine kadar parti yapılıyor.
Evet, buraya kadar güzel bir video oldu. Muhteşem bir gün batımı var burada. Arkamda gözüküyor zaten. Burada artık güneş batırmamızla birlikte videoyu da bitirmek istiyorum. Güzel video oldu. Palomino'dan tekrardan Santa Marta'ya uzanan güzel bir video. Burada artık bugünü geçireceğim ve sonrasında bilmiyorum, tekrardan yollara koyulacağız büyük ihtimalle. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir şey demek istiyor musun Meltem? Görüşürüz. <laughs> Evet. Gün batımıyla birlikte görüşmek üzere. <laughs>